Merhaba Cem.
Merhaba Mehmet, nasılsın?
İyidir, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, Kupang'da çekim yapalım dedik, e, Bali dışında bir yerde ama o gün aksilikler oldu. Ama şöyle bir müjde verelim. Yani doksan üçüncü ülke yapıldı. Yani Doğu Timor. O yüzden programın adı artık <laughs> doksan üç ülke gezen kişi. O yüzden <laughs> programı e, dördüncü bölüm olarak ve yeni isimle devam edebiliriz.
Harikulade, harikulade.
Hı hı.
Ee, Timor Leste'den tabii ki de bahsedeceğiz. Ama ilk sorum şu, ee, Cem sana.
Aha.
Gittiğin ülkelerin sanat kültürleriyle ilgili, kültürleriyle ilgili neler anlatabilirsin bize?
Şimdi Mehmet, biliyorsun sanat e, çok geniş bir kavram. Yani tabii mağara resimleriyle başlayan, hatta biliyorsun ikilem de e, olan sanat sanat için midir? Sanat toplum için midir? E, şimdi şöyle, e, sanata yani yatkın bir kişiliğim, yani şöyle müzik, müzik kulağım var, müzik, müziğe yatkınlığım var. Ama mesela resim konusunda e, kötüyüm. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela müzeleri çok severim. Yani müzeleri çok severim. Onları üç boyutlu kitap gibi görürüm. Ama şöyle de bir şey var. Yani bazı ülkelerde mesela sürekli müze giderken, mesela bazı ülkelerde hiç e, yani ya da çok az müzeye gittiğim de olabiliyor. Yani seyahati aslında şekillendiren şey, e, şöyle söyleyeyim. Mesela bana bir arkadaşım şey demişti. Aslında sen de bir sanatçısın, seyahat sanatçısın. Yani seyahati de, yani çünkü e, sanat dediğin şey e, zaten e, şöyle, e, kişinin doğayı ya da toplumu algılayıp yeniden yaratması ya. Aslında seyahatin en güzel şeyi de seyahatin ve mobilizasyonun e, tek düzeye düşmüyorsun. Yani farklı sistemleri, farklı kültürleri e, gördüğün, tanıdığın için e, bu sürekli seni besliyor. O yüzden de şöyle söyleyeyim. E, evet, e, sanat. Mesela bugün ben e, telefonumun I M E I kaydını yaptırmaya gittim. Ondan sonra haritaya baktım. E, Bali'de bir müze. Dedim şey yapayım, bugün de sıcak zaten şey falan. Yani daha sonraya erteledim. Ee, şöyle söyleyeyim Mehmet. E, sanat konusunda aslında ben kendimi biraz daha geliştirmek istiyorum. Mesela sanat tarihi e, okuyabilirim. Bazen mesela ikinci lisans okuyayım diyorum. Mesela psikoloji ya da tıp. Hatta bazen de şey diyorum, acaba ikinci lisansı arkeoloji ya da sanat tarihi. Çünkü arkeolojiye de ilgiliyim ben. Yani tarihe de ilgiliyim. Yani o, o yüzden e, kendimi aslında o konuda geliştirmek istiyorum. Yani sorunu birazcık dağıtmış gibi oldum ama yani sanat, e, kültür, e, bu tür şeyler yani gene çok subjektif ve göreceli olduğu için yani bu şekilde bir cevap verme yoluna gideyim dedim.
Fransa'ya gittin ama.
Evet, gittim.
Fransa'da Louvre Müzesi'ne gittin.
Birkaç kez.
Louvre Müzesi'ne gitmedim Mehmet. Ama şey, e, aynen Amsterdam'da Van Gogh Müzesi'ne gittim.
Ha, gitmedin mi? Nasıldı? Birazcık anlatabilir misin?
Ee, şeyde, Rus, Rusya'da Ermitage'a gittim. Ee, şöyle söyleyeyim e, Mehmet, ben aslında popülizmi sevmiyorum. Yani popülizm sevmediğim için, yani biraz da o yüzden mesela sosyal medyadan uzak durdum, normal medyadan uzak durdum. Çünkü popülizm biraz bana şey gibi geliyor. Yani böyle e, toplu halde e, yani bir nevi e, sanki şeymiş gibi, yani bir e, e, yağmur duasıymış gibi. Yani böyle bir toplu halde bir şey durumu, yani bir e, anomaliye tapma durumu gibi geliyor bana popülizm. Yani eskiden beri popülizmden uzak durdum. O yüzden tabii ki mesela ben de yani böyle popüler şeyleri, yani şöyle söyleyeyim, en başta evet mesela Paris'te e, Eyfel Kulesi'nin önünde fotoğrafım var. Ya da Floransa'da Pisa şeyde pardon Pisa'da e, Pisa Kulesi'nin önünde fotoğrafım var. Yani çünkü artık bunlar ikonik, ya da piramitlerin önünde fotoğraf. Yani şimdi bunlar ikonik. Ama onun dışında şöyle de bir şey var. Yani popülizm biraz da şey böyle, yani e, yarıştırıyor aslında. Gene kapitalizmle rekabet, yani kapitalizmin çıkardığı rekabet duygusunu besleyen bir şey. Mesela biliyorsun dünyanın yedi harikası vardı. Yani antik dünyada, antikitede. Ve sonra ne yaptılar iki binlerin başında? Dünyanın yeni yedi harikasını seçiyoruz diye bir sürü aday e, çıkarıp bunları internetten oylamaya açtılar. Yani o yüzden e, bilmiyorum bugün e, sorularına çok tatmin edici cevap veriyor muyum, vermiyor muyum ama e, popülizmden e, kaçtığım için, yani o yüzden de mesela bazen, mesela şöyle söyleyeyim, Hindistan'a gittim iki sefer ama Tac Mahal'i görmedim. Neden biliyor musun? Hintliler yarım dolar verirken bir yabancının yirmi dolar vermesine ben karşıyım. Çünkü Tac Mahal bütün dünyanın. Tac Mahal bütün insanlığın. O yüzden ben Hindistan'a gidiyorsam ben de Hintliyim o sırada. Ben Endonezya'daysam Endonezyalıyım. Almanya'daysam Almanyalıyım. Yani gene aynı şeye geliyor. Dünya en büyük ev, insanlık en büyük aile. O yüzden de bu mesela turist fiyat ayarlamalarına, turistlerin on kat, yirmi kat fazla ödemesine karşıyım ve o yüzden Hindistan'a iki sefer gitmeye rağmen Tac Mahal'e gitmedim.
Harikulade. Ama birçok yerde sanat eserleriyle karşılaştın ve bununla ilgili yorumlarını da söyledin az önce. Çok teşekkürler. Ee, ikinci soruma geçeyim. Bize birazcık doksan üçüncü ülkeden, ülkeden yani Timor Leste'den bahsedebilir misin?
Aynen Mehmet, e, Timor Leste'ye ben aslında şöyle e, kısa süreliğine gitmeye karar verdim. Yani bir dört beş gün. Nedeni yani Amerikan doları kullanan bir ülke ve internetten araştırdığın zaman minimum bir gecelik konaklamanın yirmi otuz dolar gözüktüğü bir ülke. Ya ve artı benim Endonezya'da çıkış yapmam gerekiyor. Çünkü turist vizesi bir aylık ve bir ay uzatılabiliyor. İkinci ayım dolmuştu. O yüzden de e, kafamda şey vardı. Yani dört beş gün e, Doğu Timor'u görürüm. Özellikle başkenti, ilk izlenimleri. Hoşuma giderse ileride tekrar dönebilirim ve şöyle de e, düşündüm. Yani dört beş gün ve ülkenin başkenti ilk izlenim için iyidir. Gerçekten de e, kafamdaki şeyi yapmış oldum. Güzel de oldu. Çünkü mesela e, beni ağırlayan kişi, yani Couchsurfing'den bir kişinin evinde kaldım. Beni ağırlayan kişi e, kabine danışmanı. Yani kabineye danışmanlık yapıyor. Ülkenin en ünlü e, antropolojistlerinden biri. E, ama şöyle e, diploması yok. Yani bilgisayar bilimleri okumuş ama bitirmemiş. Ama bildiğini araştırmacı. Yani en çok atıf yapılan e, antropolojist ülkede, e, antropolog. E, o yüzden onun evinde kalmak çok büyük bir şans oldu benim için. E, Timor Leste hakkında ve e, bölge hakkında e, birçok e, doyurucu bilgiye e, kavuştum onun sayesinde. Artı şöyle de bir şey var. E, biliyorsun bu seyahate ben e, Gürcistan üzerinden Birleşik Arap Emirlikleri'yle başladım. E, Dubai'de Expo'ya gittim üç sefer, e, on gün kalıp. E, Expo'da e, Doğu Timor e, pavilyonu, yani şeyi e, standını ziyaret ettiğim zaman e, bir kişi bana kartvizit vermişti. Aslında ben çoğu pavyonu, yani pavilyonu ziyaret ettim. E, çoğu standı ziyaret ettim. İki tane kartvizit aldım. Bir tanesi Saint Vincent and Grenadines, Grenadines. Sen bilirsin bunu, Karayipler'deki ada, o meşhur ada. O da dedi gelirsen <laughs> beklerim diye. E, bu ikinci kartvizit de şeydi. Doğu Timor, e, Jonas. E, Jonas e, kartviziti verdi tabii, unuttu belki de. Ben sekiz ay sonra Jonas'a yazdım önce resmi. O tabii resmi cevap verdi çünkü kartvizitinde şey falan da var, telefon numarası. E, sonra da şey dedim, yani ben dedim <laughs> Cem e, bu kartviziti bana vermişsin diye kartvizitinin fotoğrafını. O hemen şey dedi, o bro hoş geldin falan. E, şehir dışındaymış, ertesi gün geldi. O da mesela bana, yani ülkenin en ünlü turizmcilerinden bir tanesi. E, Doğu Timor biliyorsun yirmi senelik bir e, direnişten sonra e, Endonezya'dan ayrıldı. Biraz böyle şey, e, Portekiz sömürgesi olduğu için Portekizce konuşuyor. Endonezya'daki Hollanda sömürgesi. Yani zamanının Hollanda e, Portekiz sınırı şu an adayı ikiye bölmüş durumda. Mesela Jo-, Jonas e, şey falan gösterdi bu e, direniş ya da böyle şey e, çatışmaların olduğu ya da e, insanların e, yani mesela o kilisenin önünde katliama uğradığı yerler falan. Yani ülkenin e, o tarihini de e, bir şekilde e, ülkenin en ünlü turizmcilerinden bir tanesi gösterdi ve şey de biliyorsun e, mesela o gün e, şeydi e, military'deydi, yani şey asker or, yani resmi tatilde e, onunla beraber gezerken e, bir Gençlik merkezine gittiğim sırada gençler e, hazırlanıyordu bir şey için. Hemen beni de giydirmeye başladılar ve biliyorsun o gün e, çekim oldu şeyle böyle e, yerel kıyafetlerle.
Hmm.
E, bu da güzel bir sürpriz oldu.
Bir de hani altmış dört saatlik bir yolculuk yaptın sanıyorum. Ondan da bahsetmek ister misin biraz?
E, tabii çok uzun bir yolculukla gittim. Şöyle ben e, giderken dört günde gittim. E, altmış üç saatlik feribot, yani Bali'den bindiğim feribotla Batı Timor'a, yani Timor Adası'nın batısında e, Endonezya'nın, adanın en büyük şehri Kupang'a altmış üç saat sonunda vardım. E, ve akşam da otobüsle Atambua'ya, yani ikinci büyük e, şehrine Batı Timor'un, sınıra yakın yirmi kilometre. Geceyi otobüste geçirip e, sınıra e, motosikletle gittim. Sınırı geçtim ve bir sürprizle karşılaştım. Çünkü e, Doğu Timor e, Mastercard kullanmıyormuş, Visa kullanıyormuş, sadece Visa. E, benim de e, şeydim, TransferWise kartım Mastercard'tı. Hemen hosta yazdım, yani beni alacak şey. Otostopla geldi dedi. Şansıma e, bir rahat, e, bir güzel bir araba durdu. Endonezyalı bir Surabayalı'ymış. E, beni e, Dili'ye kadar götürdü. Hatta e, Josh'un beklediği yere kadar götürdü. E, öyle de bir deneyimim oldu. E, tabii dört beş gün kaldıktan sonra e, geri dönüş yolculuğunu da e, gene aynı şekilde yapacaktım. Ama tabii bu feribotlar iki haftada bir. O yüzden de ben de bu sefer şey yaptım. E, yarı mesafe Bima'ya kadar feribotu zaten ayarlamıştım. O yüzden zaten e, bir hafta sonrasına dönüş bırakmıştım. E, e, Bima'dan da e, otobüsle Lombok'a, Bali'nin e, komşu adası. Lombok'tan da feribot artı başka bir otobüsle Bali'ye kadar geldim. Tabii ikinci yolculuk parça parça olduğu için, yani Kupang'da bir gün kal, Bima'da bir gece e, şeyde kal, e, e, şeyde portta, e, limanda kal. Yani ikinci e, dönüş yolculuğu neredeyse altı gün sürdü ve ben hastaydım. E, Doğu Timor'da e, midem bozulmuştu. Sonra Kupang'da boğazıma vurdu. Boğazım şişti. Sonra ikisi de düzeldi. E, görüyorsun hala sinüslerim tıkalı. Yani sinüslerime vurdu. Yani bir haftada <laughs> hasta hasta geldim ama e, güzel. Ben zaten daha önce de dediğim gibi bir hafta ev dışı yerlerde kalabiliyorum. Çünkü seyahat bu konuda insanı çok geliştiriyor. Yani bir sonraki yemek, bir sonraki sıcak su, bir sonraki sıcak yatak. Bunları e, rahatlıkla beklemeni ya da bunlara dayanabilmeni ya da bunlardan zevk almanı. Mesela ben feribot yolculuğunda zevk aldım çünkü açık denizdesin. Uzun bir yolculuk. Yemeğin var üç öğün, e, yatağın var, yani yatakhanen var.
Balina gördün mü? Balina.
Balina görmedim e, Mehmet ama şöyle bir şey, e, iki gün önce şeyde gördüm. E, bu Bima zaten e, West Nusa Tenggara, yani Lombok'un doğusundaki ada. E, Sumbawa Besar tarafında insanlar e, balina izlemeye gidiyor. Ya bir kişi de Couchsurfing'de şey açmış, yani event açmış. E, yani aslında hazır buradayken yani bir balina görmeye gidilebilir ama gene dediğim gibi bu, bu tür şeyler e, çok popülizm e, odaklı şeyler. Mesela aynı şey İzlanda'da da var. İzlanda'ya da ben iki bin on dokuzda bir haftalığına gitmiştim. Mesela Kuzey Işıkları turuna gittim. Ondan sonra Geyser, bu Geyser o an ve diğer e, o Golden Triangle dedikleri tura gittim ama yani şöyle söyleyeyim. Popülizmin, gene en başta söyleyeceğim, söylediğim şeye döneceğim. Popülizmin getirdiği şeylerden kaçmaya çalışıyorum. Çünkü popülizm biraz da böyle şey, yani üst kısmı şaşalı, alt kısmı biraz daha boş, çok fazla doluluğu olmayan bir şey olduğu için ben daha çok doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen <laughs> doğrular peşindeyim. O yüzden de böyle daha keşfedilmemiş ya da daha az bilinen şeyleri e, keşfetmeyi, artık tabii şey de kalmadı. Yani dünya keşfedildi. Marco Polo'culuk da kalmadı. Ama nacizane sonuçta şey, mesela gene yeri gelmişken söyleyeyim. Bu mesela basındaki bir ülkeyle daha vize kalktı haberlerinden sonra o vizesiz ülkeler listesi. O listedeki bilgilerin çoğu yanlış. Yani üstünkörü hazırlanan bir liste, editörün bir tanesinin hazırladığı üstünkörü bir liste, e diğerleri de hazır liste var diye kendi gruplarında yayın yapıyor. O listeyle yanlış bilgi e, safsata şeklinde yayılıyor. Mesela en basitinden e, Bahreyn vizesiz değil. Yani kapıda vize veriyor, yani ya da e-vize veriyor, vizesiz değil. Ama mesela o listelere baktığın zaman her zaman Bahreyn'i görürsün. Hatta bazen Pakistan'ı bile <laughs> koyuyorlar vizesiz ülke diye. O. Çünkü o listelere dediğim gibi yani biraz bu işlere de yabancı ama böyle meraklı editörler hazırladığı için ve çok da dikkatli gözden geçmediği için.
Bu arada
Evet, evet.
Pakistan demişken Pakistan'da çok garip şeyler yaşadığını hatırlıyorum.
Evet, Pakistan'da e, Afganistan-Pakistan sınırı arasında mahsur kaldım. Yani Afganistan'a geri göndermek istediler.
Of, onlar çok kötü ya.
Afgan, evet, Afganistan'da da o gün silahlar çekilmişti. Birazcık ortalık karışmıştı. Yani onu aslında e, dediğim gibi mesela böyle bir şeyi ben ünlü bir YouTuber olsam herhalde bütün Türkiye duyardı. Ama mesela ben e, bunu çok fazla şey yapmadım. Tabii mesela e, hemen e, iletişime geçtim şeyle, e, elçiliklerle, Kabil elçiyle, e, İslamabad Büyükelçiliğiyle, e, Karachi Konsolosluğuyla. Ve e, şöyle, e, onda da tabii yanlış bilgi. Yani Pakistan elçiliği Kabil'deki, sen Türk pasaportlusun, senin sınırda vize alabilirsin diye sınıra yönlendirmesi. Ben dedim Türkler sınırda vize alamıyor. Yani sonuçta şey, e, Sadece Schengen ya da Amerikan vizesi olanlara sınırda şey var. Sınırda verilmiyor. Önceden yok yok sen alırsın şey falan. Beni gönderdiler sınıra. E, sınırda da sonra şey dediler vize yani. Ondan sonra dedim yani sonuçta şey dedi, e, elçilik böyle dedi. E, dedi sınırda imkan yok. Ondan sonra hemen dediğim gibi elçiliklerimiz de devreye girip yani sınırda e-vize başvurusu yapmaya karar verdik. Zaten e-vizeye dönmüştü Pakistan. E, vize başvurusunu yaptım. Anında onay geldi. Yani ona otorizasyon. Ama tabii dediler bu vize değil. Ondan sonra tabii ben bekliyorum, bekliyorum ve sınırda dokuzda kapanıyor. Akşam dokuzda kapanıyor. E, saat sekiz elli sekizde bir şekilde vizem çıktı. Yani artık böyle bilmiyorum Pakistan yetkilileri mi devreye girdi, bizim yetkililerin devreye girmesi mi yoksa sınırdakiler mi inisiyatif aldı? Çünkü dediler yani sınır kapanacak, dedim ben Afganistan'a dönmem. Zaten silahlar çekilmiş, şey olmuş. Yani bile bile <laughs> yani çiğ çiğ <laughs> yemeğe gö- gönderiyor. Dedim yani gerekirse beni kitleyin bir yere, ben gitmiyorum dedim. Yani biz, yani ben sonuçta Af- zaten Afgan vizem de tek girişliydi. Yani Afgan vizem de tek girişliydi. Afganistan'dan çıkmışım, beni Afganistan'a geri göndermeye kalkıyorlar. Yani bir öyle bir Afgan Pakistan sınırında bir e, mahsur kalma, yani iki tarafa da gidememe, yani bir şey olma, sıkışma durumu oldu. Pakistan'da bir de şey de oldu. Bir yanlış anlama yüzünden e, iki araba dolusu asker geldi benim için. <laughs> O da başka bir şey. Çünkü e, güvenlik sorunu olduğu için böyle şey e, sivil ordu çalışanları var. Ben de o gün e, ulusal alanı ziyaret ettikten sonra yürüyerek yani şeyden e, ana yola doğru gittim. Yani bir kişi e, geldi böyle elini falan uzattı. E, elimi tuttu. Tabii elimi bırakmamaya başladı. Ben tabii İngilizce de bilmiyor. Ben elimi çektim. Ondan sonra işte takibe başladı. Başka biriyle takibe başladı. Dedim yani ne yapıyor bunlar? Takip ediyor, soymaya falan mı kalkıyor? Hemen motosiklet taksi çağırdım. Ee, ama motosiklet taksinin gitmesini engellediler. Ondan sonra şey e, orada bir bakanlık gibi bir yerde güvenliğe de söyledim bu beni takip ediyor diye. Onunla da konuştu. Sonra bir araba dolusu asker geldi. Ama dediler tabii şey değilmiş yani bu, yani biz e, sorumlu değiliz yani komutan falan da gelmesi lazım. Sonra bir de komutan geldi. <laughs> Tabii iki araba dolusu asker benim için geldi. Şimdi şöyle bir şey var. E, ben tabii o elimi bırakmayınca şey yapınca e, şüphelendim. E, o da yani İngilizce bilmiyor, ben e, şey Urduca bilmiyorum. O da benden şüphelendi. E, zaten o gün lokal kıyafet giymemiştim. Yani bildiğin o <laughs> üstlerini çağırdı. Ben de motosiklet takside <laughs> kaçmaya çalışırken o gün de yani bayağı bir e, dediğim gibi Pakistan'da garip garip şeyler geldi başıma. Yani Afganistan, Pakistan sınırı ve damattan.
Yavaş yavaş istersen üçüncü soruma geçeyim.
Geçelim Mehmet, aynen.
Şimdi birçok tropikal iklimde yaşadın. Ee, bize en gördüğün en tehlikeli hayvanlardan bahsedebilir misin?
Şimdi Mehmet, şöyle söyleyeyim, yani hazır Türkiye'de de gündemken, yani hayvanlarla insanlar zaten bir arada e, yaşıyordu ta ki insanlık e, şehirleşmeyle, sanayileşme ve endüstrileşmeyle onların alanlarında yok edene kadar. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Tabii mesela ben de e, seyahatlerim sırasında e, birkaç kez köpek saldırısına uğradım Makedonya'da, Mısır'da ya da şeyde e, Sri Lanka'da. Ama mesela bunlardan bazıları biraz daha ciddiyken bazıları daha hafifti. Şöyle de oldu mesela e, Brezilya'da otostop çekerken ya da e, hostun gönderdiği iki kamyon <laughs> şoförüyle <laughs> yolculuk yaparken gece konakladığımız ya da arabanın mesela e, indiğimiz yerler falan, Jaguar'ın olduğu yerlerde, o Pantalan'da falan, yani gece ben çadır kurdum ya da şey yaptım falan ama e, şöyle söyleyeyim, yani zaten Jaguar ya da mesela yeni Malezya'dayken e, Sarawak'ta mesela şey e, sahil kıyısında e, timsah uyarıları vardı bol bol.
Jaguar.
Yani yaklaşmayın timsah bölgesi falan diye ya da dikkatli olun diye. Ya da şöyle söyleyeyim mesela bir tane daha e, bariz bir örnek vereyim. Olimpos'ta iki tane Polonyalı arkadaşla e, uyku tulumlarıyla sahilde yatmıştık. E, sabaha karşı arkadaş da gördü, ben de eminim, ben de gördüm. Büyük bir karaltı sahile indi. Ama biz böyle pıstık böyle şeyde zaten uyku tulumunda. Artık yaban domuzu muydu, ayı mıydı bilmiyoruz ama çok büyük bir karaltı böyle e, elli metre yakına kadar geldi. Böyle <laughs> Allah'tan böyle biraz dolandı ve gitti. Yani sonuçta dediğim gibi bazen şey olabiliyor ya da mesela sivrisinekler, Mehmet, ben mesela sivrisinekler bana bayılıyor. Özellikle tropik iklimde. Ee, mesela Filipinler'de falan ayaklarım çok yara olmuştu. Malezya'da falan böyle insanlar artık ayaklarıma bakacak kadar. Çünkü ben e, derim ince galiba. Biraz da ısırdılar mı kaşınıyor. Böyle kaşınınca da yani yara oluncaya kadar e, yani kanayıncaya kadar e, kaşıyorum. Yani sivrisinekler biraz e, beni seviyor bu tropik iklimde.
Ee, son olarak son soruma geçiyorum. Şimdi biz seninle bir oyun yapıyoruz. Senin ağzından bu oyunla ilgili bilgiler istiyorum.
Hı hı. Ee, şöyle Mehmet, <laughs> ee,
Ben de bahsedebilirim ama ilk senin ağzından bekliyorum.
bence bunu bunu şey yapmayalım Mehmet. Bence bu hatta yani sürpriz <laughs> yani bence bundan çok fazla, aynen çok fazla.
Sürpriz olarak kalsın. Şöyle diyelim. Biz bir oyun yapıyoruz. Trivia cinsinde.
Ama şimdi Mehmet <laughs> sürpriz derken bak <laughs> bence bu, buradan daha fazla şey yapmayalım. Çünkü zaten biraz şey e, aynen aynen.
Tamam, tamam. Bir oyun yapıyoruz diyelim, o kadar. Benim sorularım bu kadardı.
Ee, şöyle söyleyeyim Mehmet.
Güzel, nasıl geçtiğini anlayamadık valla.
E, aynen şöyle söyleyeyim Mehmet. Mesela bugün e, mesela ben şöyle söyleyeyim. E, birinci programımız çok güzeldi. Üçüncü programımız çok güzeldi. Aslında mesela iki de çok güzeldi ama mesela üçün e, güzelliğini e, ben mesela şeyden de görüyorum. İzleme oranlarından da görüyorum. Mesela ikiyi çok az kişi izlemiş. Mesela biri biraz şeyde ilk program olması, biraz da böyle etraftakilerin e, tanıdıklarımızın reklamını da yapması birlikte bayağı yani bir üç yüz küsür kişi izlemiş. İki, e, otuz küsür kişi yani kırka yakın. Üçü de yüzün üzerinde, yüz on küsür, yüz yirmi falan. Yani aslında izleme oranları çok az Mehmet. İzleme oranları çok az. Ee, şöyle söyleyeyim.
Artar abi ya o. Cem artar ya.
Ee, şöyle, şöyle söyleyeyim Mehmet.
Merak etme abi.
Hayır, e, şu var. Yani e, zaten e, hani mesela Catch yirmi iki diye bir şey var biliyor musun? Catch yirmi iki. Bazen yani sorunun kendisi aslında varoluştan geliyor. Mesela ben biliyorsun e, birçok şeyden şikayet ettim ya zamanında. Mesela medyanın e, ya da sosyal medyanın popülizm ya da şeyler falan. Aslında şikayet ettiğim şeyler de benim görünürlüğümü engelliyor. Yani aslında ben de e, o Catch yirmi iki dediğim gibi yani belki de mesela e, popülizmi sevsem, belki de e, bu kanallara daha çok değer versem daha çok kişiye ulaşabileceğim. Ulaşma yöntemleri ya da ulaşma şekillerini beğenmediğim için kendimi çekiyorum. E bu kendimi çektiğim için de bunu görünürlüğümü e, sağlayamamakla e, ödüyorum. Yani bir e, dilemma var, bir ikilem var. E, bunu aşacağımıza inanıyorum. E, dediğim gibi mesela bugün e, ben mesela masaya da oturmadım. Mesela ben evden de değil, yataktan çalışma taraftarıyım. Şu an mesela <laughs> e, duvara uzanmış, e, laptopum dizimin üzerinde. Çünkü e, esnek yaşam, esnek çalışma gelecek Mehmet. E, co-living, co-working gelecek Mehmet. Paylaşım ekonomisi gelecek Mehmet. Butik işletmeler gelecek Mehmet. Ya biz de zaten bunları konuşuyoruz. Biz de zaten bunları konuşurken yani hem e, yaşıyoruz hem de e, bunlara geçmek isteyen, bunlara ulaşmak isteyen e, kişilere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bunları da birer e, dokümantasyon, anı, belgesel olarak e, kendi arşivimizde e, tutuyoruz. Yani aslında güzel bir şey yapıyoruz. O yüzden de izleyin, izlettirin, paylaşın, <laughs> abone olun, olmayın.
Çok teşekkürler Cem.
O klasik cümlelerden kullanmak istemiyorum. Aynen Mehmet. Yani şöyle söyleyeyim.
Çok keyifli ve çok bilgi alıcı yani, yani bilgilendirici bir e, sohbet oldu yine.
Eee
İstersen bu sohbeti de e, haftaya devam edeceğiz zaten biliyorsun beşinci bölümle. Yavaştan kapatalım diyorum.
Aynen beşinci aynen beşinci bölüme devam edeceğiz. O konuda da araya bazen zaman giriyor, bazen e, daha sık e, arka arkaya bölüm koyabiliyoruz. Yani bekleyenden ya da e, geç veriyorsun diyenlerden şimdiden e, özür dileriz. Dediğim gibi bu programı zaten en az elli altmış bölüm, belki de daha fazla yapmayı düşünüyoruz. Çok teşekkürler. E, Bali'den sevgilerle İzmir'e.
Hoşça kalın.
Bay bay.